Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala'yı birlemek e, ıstılahtaki adı tevhiddir. Tevhid ise üç kısma ayrılır. Birincisi tevhid-i rububiyedir. Allah'ın Rablığını kabul etmektir ki bunun beş tane vasfı vardır. Allah'ın yaratan olduğunu, Allah'ın rızık veren olduğunu, mülkün tek sahibi olduğunu, zarar ve faydayı onun verdiğini ve bütün işleri düzenleyenin Allah Subhanahu ve Teala olduğunu kabul etmektir. Rezzak olduğunu kabul etmektir. Bu beş şey Rablığın gereğidir ki insanların ateistler haricinde, ateistler haricinde tamamına yakın büyük bir kısmı Yahudi Hristiyanlar da dahil olmak üzere bu tevhidi kabul eder ve ikrar ederler. Müşrikler de bunun içindedir. Mekkeli müşrikler. Bunun da delili Kur'an'dadır. Allah diyor ki o müşriklere sorsan وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولَنَّ اللّٰهِ. Onlara sorsan yerleri ve gökleri kim yarattı müşriklere, Mekkeli müşriklere diyecekler ki Allah. Bak Mekkeli müşrikler Allah'ın yaratma sıfatını yani rububiyet tevhidini ikrar ediyorlar. Bu rububiyet tevhidi dediğim gibi herkesin gerçekleştirdiği bir şey. İkinci kısım uluhiyet tevhididir. Uluhiyet eşittir ibadet demektir. İbadetin bütün çeşitlerinin sadece ve sadece Allah'a yapılmasıdır. Şimdi rububiyet tevhidini gerçekleştiren bir insan tasavvur edelim. edelim. Allah'ın yarattığını, rızık verdiğini, mülkün sahibi olduğunu kabul ediyor. Ancak namazı kabre kılıyor. Namazı başka bir insana kılıyor. Yani Allah'tan başka herhangi bir şeye, bunun tekil veya çoğul olması bir şey değiştirmez. Canlı veya cansız olması bir şey değiştirmez. Allah'tan başka herhangi birine namazı sadece namaz ibadetin bir çeşidi, ibadetin birçok çeşidi var. Namaz ibadetini Allah'tan başkasına sarf ederse bu insan uluhiyet tevhidini bozmuş oluyor. Uluhiyeti Allah'tan alıp o ibadet ettiğine vermiş oluyor. Bunu ister ikrar etsin, ister ikrar etmesin. Çünkü şeriat bunu böyle kabul etmiş. Mesela namaz bir örneği. Başka bir örneği dua. Yardıma çağırmak. Dua Arapça davadan gelir, çağırmak demektir. Siz başınız sıkıştığında Allah'ı çağırırsınız. Çünkü bilirsiniz ki her yerden işitmek ve görmek ve her yerden yardıma koşmak kimin sıfatıdır? Allah'ın sıfatıdır. Subhanahu ve Teala. Ama bir insan kalkar rububiyeti tasdik ettikten sonra, yani Allah'ın yaratan, rızık veren olduğuna inandıktan sonra, bugünkü insanlar gibi. Ardından kalkıp kabirdeki bir ölüden yardım istese, ona dua etse evinde oturuyorken, kabir ta uzakta evinde oturuyorken veya yetiş ya Abdülkadir dese mesela, ya veya deprem oluyorken yetiş ya Seyyidi beni kurtar dese mesela. Bu insan dua ki ibadetin bir çeşididir, onu Allah'tan başkasına sarf etmiştir. Dolayısıyla uluhiyeti Allah'tan alıp bir beşere vermiştir.
İbadet çeşitlerini tek tek böyle sayabiliriz. Mesela bugün hüküm. Hüküm de Allah'ın hakkıdır. Bu da rububiyetin gerekliliğidir. Çünkü Rab kanun koyandır. Rab kanun koyandır. Allah bunu yaratmakla bir zikretmiştir Kur'an'da. O da Araf suresi elli dördüncü ayettir. Ela lehul halku vel emru. İyi bilin ki yaratmak ve emretmek Allah'a aittir. Yani yaratmak kimin hakkı sadece? Allah'ın. Ve beraberinde emretmek de. Yani emretmek ki kanun koymak demek. Kanun koymak ve yaratmak sadece Allah'a has şeylerdir. Bir insan yaratmayı Allah'a verir, kanun koymayı Allah'tan başkasına verirse dediğim gibi rububiyetin tevhidini Allah'tan alıp kime vermiş olur? Allah'tan başka bir makama vermiş olur. İtaat mesela ibadetin bir çeşididir. E, siz mesela e, size biri içki içmeyi emretse ve ona itaat etseniz ama içkinin haramlığına inansanız bu itaat sadece haramdır. Buna ibadet denmez. Ama siz iç ya içkiyi, ne var? Haram değil, Allah zaten haram kılmamış ki diyen birine evet doğru söylüyor, helaldir diyerek itaat ederek içerseniz Allah'ın haramını helal kıldığı için ve bunun da Allah tarafından ibadet olarak isimlendirildiği için gene şirk koşmuş olursunuz. Gene tevhidi bozmuş olursunuz. Veya deseler ki işte bu sokaktan geçecek her adamın bize bizim putumuza secde etmesi gerekir diye bize emretseler, biz de o emre itaat etsek, bu emir şirk olduğu için ve itaat şirkte olduğu için gene vel-iyâzu billah bu itaat ibadet kavramı içerisine girecektir. Dolayısıyla bütün ibadetin her çeşidini tek tek sayabiliriz ki benim saydığım buzdağının sadece görünen kısmıdır. Altında bir de görünmeyeni vardır. Bu gibi ibadet çeşitlerini rububiyeti kabul ettikten sonra insan Allah'tan başkasına sarf etse imanını bozmuş, şirke düşmüş olur. Allah'ı birlememiş olur. Farz edelim ki bir adam rububiyeti de tasdik etti. Allah'tan başka kimseye de dua etmiyor. Kimseye de kanun hakkını vermiyor. Hiçbir şekilde ibadetin hiçbir çeşidini Allah'tan başkasına sarf etmiyor. Tevhidin üçüncü ayağı ve son ayağı geliyor. O da isim ve sıfat tevhidi. Yani Allah'ı isimlerinde ve sıfatlarında birlemektir. Mesela adam rububiyet, uluhiyeti gerçekleştirmiş, kalkmış diyor ki Allah işitmez, Allah görmez. Tıpkı geçmişte Cehmilerin dediği gibi. Cehmiye diye bir taife çıkmış İslam'da. Demişler ki Allah işitmez ve görmez. Çünkü demişler Allah işitir ve görür desek Allah yarattıklarına benzetiriz demişler. Allah işitir ve görür desek Allah yarattıklarına benzetiriz. Bak iyi niyetten demişler ki Allah işitmez ve görmez. Ama ne yapmışlar? Dolayısıyla ayetleri yalanlamışlar. Birçok ayette vallahu semiyun basir diyor. Allah işitendir, görendir diyor. İnsan uluhiyeti, rububiyet tevhidini gerçekleştirse ama bunu inkar etse gene o insan kafir olur. Allah'a birlememiş olur. Allah'a ortak koşmuş olur. İşte Allah'ı birlemek tabii ki bu çok tafsilatı olan bir şeydir. Hani saatlerce konuşulması gerekir. Allah'ın bana kolaylaştırdığı kadar bir iki dakikaya kısalt.